Sevdim seni. Allah'ım, babacığımı aldığında küçüktüm. Öğrendim ki sen de daha doğmadan babasız kalmışsın. İşte o zaman yetimliğini sevdim. Altı yaşındayken anneciğinin taptaze mezarına kapanıp ağlayışına hiç kıyamadım. Ben de ağladım. Ama sevdim. Herkes canını verecek kadar seni severken kimseye yük olmamak için kendi işini kendin yapışını sevdim. Başının ağrıdığını öğrendiğimde başımın ağrısını sevdim. Kuşu ölen çocuğun evine taziye gittiğinde, anne ve yavru köpekler için koskoca ordunun yolunu değiştirdiğinde merhameti sevdim. Hayvanları sevdim. Bir gün oturarak namaz kıldığını gören Ebu Hüreyre'nin "Ey Allah'ın elçisi, hasta mısın?" sorusuna "Hayır, açım" deyişini sevdim. O kadar uzun süre hiç aç kalmadım ben. Ama kızım Hazreti Fatma'ya "Vallahi kızım, üç gündür babam bir şey yememiştir" deyişinde açlığı sevdim. Hazreti Hatice'ye düğün için hediye ettiğim gülleri sevdim. Hatice'nin sevgisi benim rızkımdır deyişini sevdim. on sekiz aylık oğulcuğun İbrahim kucağında can verirken gözyaşlarıyla onu öpüp koklayıp o süt emen bir süt kuzusudur. Ama Allah'ın takdiri karşısında elden ne gelir deyişini sevdim. Sevgili kızım Hazreti Fatma her yanına girdiğinde ayağa kalkıp karşılamanı, hoş geldin kızım diye öpmeni, elinden tutup yanına oturtmanı sevdim. Miraca çıktığında Allah Teala seni ne ile şereflendireyim dediğinde beni sana kullukla şereflendir deyişini sevdim. Yine Miraç'ta Rabbim iste ne isteğin varsa vereyim dediğinde secdeye kapanıp gözyaşlarıyla senden ümmetimi istiyorum deyişini sevdim.